Merhabalar değerli dostlar. Bir noktaya odaklanan bütünü göremez. Olumsuza odaklanan olumluyu göremez. Bu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Yapılan bir araştırmada deneklere sahnede bir görsel gösterilmiş. Ancak bu görsel içinde sadece bir nesneye odaklanmaları istenmiş. Görsel kaldırıldıktan sonra deneklerin çok büyük bir çoğunluğu görselin tümünü hatırlayamamış, sadece o nesneyi hatırlamış. Aynen bunun gibi. Eğer eşimizin sadece bir olumsuz özelliğine odaklanıyorsak, eşimizi bütünüyle değerlendiremeyiz. Bu mümkün değildir. Örneğin danışan ofisime geliyor. Hocam diyor, benim eşim çok cimri, ben bununla nasıl yaşayacağım? Sadece eşindeki o cimri özelliğe odaklanmış, eşinin diğer tüm iyi özelliklerini göz ardı edebiliyor. Hatta algılayamıyor da. Onun için eşinizin artı ve eksi yönlerini, olumlu ve olumsuz yönlerini birlikte değerlendirirsek ancak gerçekçi bir değerlendirme olur ve aile huzurumuz olur. Size tavsiyem A dört kağıdının bir tarafına olumlu, bir tarafına olumsuz özelliklerini yazın ve zaman zaman da bakın. O zaman göreceksiniz ki eşinize bakışınız çok daha olumlu olacaktır. Allah'a emanet olun.